Bir Bitcoin isterden tekrardan merhaba. M K'yı içeri bekliyoruz.
Abi maske at abi.
Tamam. Hoş geldin. Çak.
Hoş bulduk.
Evet. Nasılsınız? Şimdi içeriye M K'yı davet ediyoruz. Bravo! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İşte bu. Bu arada küfür yok ya burada, niye yüklüyorsunuz bunu? Adamın ismi de... Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Mükemmel bir şeysin. Sevdim seni.
Vay, ben de size.
Onlar seni çok seviyor.
Ben de onları.
Bak arkada bir sürü. Duyuyor sesleri. Bu kadar basit.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Mükemmel. Nereden geliyorsun?
Manisa'dan.
Neden?
Ya, ya, yarışmada, yarışma için.
Tamam. Bunu ister misin?
İsterim.
Ben de isterim. Ama bana vermiyorlar. Çünkü bu seninmiş.
Evet.
Yarışma geçelim mi?
Geçelim.
Sen bayağı heyecanlısın galiba.
Evet.
O zaman bir daha çak. Böyle. Böyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle tut elini. İşte bu. İlk sorumuza geçiyoruz. Kolpaçino filminde kim kimi koparıyor kendi payını sözüyle ünlü olan karakter hangisidir? A. Ali Baba'nın Çiftliği. B. Transformers. C. Şişeler ve Çocuklar. D. Ekrem.
Ekrem son kararım.
Son kararınız mı?
Evet.
Bir daha soruyorum. Son kararınız mı?
Evet.
O zaman kilitliyoruz. Geliyor. Geliyor. Bir saniye. Evet, doğru cevap. İşte bu.
Helal.
Oyuncu. Bravo. İkinci baraj sorumuza geçmeden önce yaşınızı anlayamamıştım. Kaç yaşındasınız?
on sekiz.
İkinci sorumuza, baraj sorumuza geldik. Şimdi aşağıdaki kahramanlardan hangisi Marvel'a ait değildir? A. Kaptan Marvel. B. Hulk. C. Natasha Romanoff. D. Akıncı. on beş saniye başladı.
A. A. Kaptan Marvel son kararım.
Emin misin?
Eminim.
Maalesef kaybettin. Seni uğurlamak zorundayız.
Aa!
Üzgünüz.
Elendin mi yani?
Evet maalesef.
Oo.
Affet bizi. Sana yine de vereceğiz.
Ne veriyorsunuz usta?
Buyurun.
Tamam.
İyi günler.
Hepsini harcama ama.
İyi.
Bravo. Görüşürüz. Kapıyı kapatırsa sevinirim. Yeter!